Arkadaşlar merhabalar. Ben Emir Chess. Ee, bugün arkadaşlar yüzde doksan yedi doğrulukla oynadım. Mükemmel maçı sizlerle analiz etmek istiyorum. Şöyle hatam yok. Ee, dokuz en iyi hamle, iki çok iyi hamle, bir göz alıcı hamle, dört kitap hamlesi, bir iyi hamle. Şöyle maça geçtiğimizde E dört, D altı, D dört, E beş. Evet, kitap hamlesi gidiyoruz şu anda. Şöyle açılış hamlelerini şöyle sade bir konum oluştu diye Vezir D üç geldim. Açmazı aldım. E dörde olan baskıyı yok etmek için E dördü savunduk. Gelişim. Ki burada takaslar sonrası at kâra geçerim kafasında. Ama tabii kaçırdı hamle. Ee, at C E dört mü oluyor? Öyle bir şey herhalde. Notasyonu şaşırdım. Tabii burada mesela açmazı kullanıp ata hem şah hem at istediği için burada F dört hamlesini kaçırsaydı maçı direkt kaybetmiştim. Gerçi beraberliğe de gidebilir de. Buradan sonra şu fedaya bakalım sizlerle. Analizde bakmadım. Alışa. Oo, çok güzel tuzakmış bu arada. Ben ne yapmışım? Ha, kalesini çekti. Kale geldik. Yavaştan mat hata hazırlıyoruz. Ve vezirini oraya çekti. Atımı alacağını sanıyor. Ve o mükemmel feda geldi abi. on hamlede mat gösteriyor. Niye öyle? O kadar sürmedi çünkü maç. Şah çektim. Kaçtı. Şah çekiş. Vezir kapatış. Burada mesela vezir kapatabilirdi en kötü. Şu vuruş yine mat arkadaşlar. Cidden mükemmel maç. Ee, sizlerle paylaştığım için cidden çok mutluyum. Böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenip like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz arkadaşlar.